Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıfır on yedi sıfır Minecraft'la karşınızdayım arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte sıfır on yedi sıfırın yeniliklerine bakacağız arkadaşlar ve e, çok hızlı bir giriş yaptım, nedenini bilmiyorum çünkü sesim kısık arkadaşlar, birazcık hızlı konuşacağım, e, hızlı geçeceğim videoyu, hafızam da yok tam. E, neyse arkadaşlar, hemen yeniliklere başlayalım. Yükledim de yüklemedim yani, ben kendim yaptım da yüklemiyorum diyecektim. Neyse. E, birinci yenilikten başlayalım hemen arkadaşlar hızlı hızlı. O ne lan? Ha. Bu arada arkadaşlar hemen şunu göstereyim de ilk önce göstereceğim bu olsun da abi bu bana saldırır şimdi ya, gitti ya. Abi git. Benim geri alasın hemen. Ya uf bir git abi, git git git. Of sen böyle işte ya. Tamamdır. Heh. Şimdi arkadaşlar birinci yeniliğimizden başlayalım. Öncelikle chest'tekiler zaten hepsi yeni gelenler arasında arkadaşlar. Birinci olarak şu Ender Pearl'ü göstermek istiyorum. Biliyorsunuz herkesin en çok beklediği şeylerden biri Ender Pearl'dür. Işınlanalım, bakın gördüğünüz gibi. Ya iki tane attım ama neyse. Şöyle. Abi tek atmak zor biraz da, nereye gittim ben? Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar Ender Pearl geldi. Bence gayet güzel bir özellik. Şu mesela şunun yanına gidelim ben. Ben senin yanına yürüyerek mi geleceğim? Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun, kim kim? Uçururum ha seni, uçururum ha seni. Neyse. Sonra ikinci olarak arkadaşlar, anam canım geldi ya, neyse. İkinci olarak arkadaşlar göstereceğim şey Dragon kafası arkadaşlar. Dragon kafasını biliyorsunuz. Normal P C'de oynayanlar bilir. Bu arada arkadaşlar kanat taktığım için birazcık içine girebiliyor ikide bir de. Bug değil yani. Çıkaracağım ben bunu. Şöyle. <laughs> Böyle. Sonra biliyorsunuz bu dekorasyon bloğunu böyle shift'e basarak falan şey yapıyorsunuz. Bu hem parkurlarda kullanılıyor artık P C'de. Hem de dekorasyon amaçlı kullanılıyor ama bu şurasından böyle ışık saçıyor. Dur. Bu ışık saçıyor arkadaşlar. Işık amaçlı hem de bir yandan da. Bu da biliyorsunuz Egg Wars'ta vazgeçilmesi Egg'imiz. Yani Dragon Egg. Ee, ancak bu Egg'in bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bakın şimdi koydum ya. Üzerine dokunduğumuzda ışınlanıyor arkadaşlar. Böyle deli gibi ışınlanıyor. Deli gibi. Dokunun, ışınlandı. Dokunun, ışınlandı. Kıramıyorsunuz bunu. Ha, kırdım ben sonunda arkadaşlar. Başardım bunu. Ne oldu lan az önce? Böyle bir şey oldu. Neyse. Sonra arkadaşlar P C'deki dört blok işte bunlarda. P C'de olan bu dört bloğu da ben gayet çok seviyorum arkadaşlar. <clears throat> Bunun adı purpur işte. Purpurdu bunların hepsi. Purpur pillar, purpur işte basamakları falan filan hepsi arkadaşlar öyle.
Ee, sonra arkadaşlar bu chest'te de onun koyulamayan şeyleri var. Onları zaten şimdi göstereceğim. Şunları haricinde göstermediklerim. Bu bloklar da koyulmuyor arkadaşlar, o yüzden. Ee, sonra arkadaşlar Nether yıldızı. Nereye gitti o? Nereye gitti lan? Nereye gittiyse gitti artık. Nether yıldızı arkadaşlar o fişeklerde falan kullanılıyor diye biliyorum ben. Bir tekrar alalım. Nether yıldızı, Nether yıldızı. Zaten şunlar herhalde ben vardı diye biliyorum aynen. Bu böyle hayvan fişeklerde falan ya da bazı şeylerde kullanılıyor diye biliyorum ben. Ee, geri koyalım. Sonra bu da arkadaşlar kalıcı hız iksiri, biliyorsunuzdur belki bazılarınız. Minecraft'ı P C'de oynayanlar falan diyeyim de. Gitti yalnız ya. Uf. Ben şöyle bir kreatifden hemen alayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç moralim olmuyor. Çünkü az öncekinden daha kötü olamaz. Neyse. Bakın mesela oraya attım ya, yirmi iki saniye boyunca orada kalıyor. Bakın yirmi iki saniye bekleyin. yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Biz de içine girip yaralanabiliyoruz. beş. Tamam, hızlı say, yavaş saydık birazcık biz. Neyse. İkinci, üçüncü olarak arkadaşlar şu kanat. Biliyorsunuz kanat gibi bir şey. Elytra diye geçiyordu galiba. Burada adı farklı olabilir. Elytra Wings'miş. Bu ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, bu birazcık yani anlatması zor. Nasıl diyeyim arkadaşlar, bakın şimdi. Bakın içine girdi bloğun, gördünüz mü? Geri... Uf, shift'e basıp yapıyorum da. Bakın arkadaşlar şöyle zıplayarak gittiğinizde de bazen bloğun içine girebilir. İşte o bundan dolayı da. Abicim ya bu ne biçim şeydi? Bir dakika şunu bir... Ah, kırdım. Bununla böyle gideceksiniz işte, bu kıracak böyle bazı blokların içine giriyor. Ha bakın giriyor böyle. Bu yavaşlatıyor aslında arkadaşlar bilgisayarı. Mesela şuradan ben atlayacağım ya, böyle yavaşlatıyordu beni. Sağ klik yapınca, sağ klikle shift yapınca. Ama burada böyle değil galiba. Sonra arkadaşlar şu iksir var. Bu herhalde bir bir şey yaramıyor yine. Yani ejderha ile alakalı bir şey var arkadaşlar. Ee, göstereyim size hemen. Şunu bir çek şöyle. Ha bu arada arkadaşlar Endermite'ı da unuttum. Bu Shulker da. Shulker'dan nefret ediyorum arkadaşlar. Öldürmesi bin bir türlü zorluk. O yüzden hemen yok edeceğim. Ee, Shulker'ı hiç <laughs> göstermeyeceğim yani, o derece çok şey gıcık bir hayvan benim için. Şey nerede ya? Şu Endermite. Endermite hepiniz biliyorsunuzdur P C'den arkadaşlar. Bu gittikçe büyüyecek ve sizi saldıracak da neyse. Sonra arkadaşlar şu var işte, bu elimize alınsak da yani bir yere koyamıyoruz. Öyle. Sonra arkadaşlar şu Ejder Dragonlarını göstermek istediğim bir şey var ama galiba olmuyor şeyde burada. Bakayım oluyor mu?
Anam Game Mode bir demeyecektim ki ben. Kime set ser yazdım yanlışlıkla, set altmış altı altmış altı altmış altı altmış altı. Tamam. Böyle yedi bin yedi koymuşum aşağı ama gene de akşam oldu. Neyse şöyle bir uyuyalım da kafamızın içine girmesi lazım mı? Girmiyor. Hmm. Herhalde şöyle yapacağız, buldum. Bakın arkadaşlar şimdi deneyeceğim de bir tekrardan. Bırakın. Heh, böyle olur herhalde. Olmadı. Olmuyor da. P C'de arkadaşlar bunun üstüne yatınca kafamız onun içine giriyordu. Ha, animasyon da o, tamam. Bakın arkadaşlar bu büyümüş birazcık. Bize saldırabilir artık da bu suda mı yaşıyordu lan? Neyse. Bu arada arkadaşlar end portalı da geldi ama ben şimdi yapamayacağım onu. O yüzden videoyu durdurup geleceğim hemen yapıp. Devam ediyoruz arkadaşlar ve şu anda ya ben girmedim içine ama yaptığım anda o ışınlandı bir yere. Kendisi gitti yani. Klasik. Şöyle bir yerde başlıyoruz. Ve oh yeah. Gayet güzel olmuş arkadaşlar diyeyim ben. Hemen şu kanadı bir çıkaracağım arkadaşlar. Çok gıcık oldum ben buna. Ee, aa arkadaşlar ben şimdi anladım arkadaşlar. O az önce gösterdiğim şeyler herhalde bunların şeyleriydi. Ve Ender Dragon'u da görüyorsunuz arkadaşlar. Ve vahşi bir şekilde onun ne yaptı lan bana? Bir şekilde beni uçurdu. Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer Ender End'le gezmemi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.